Aklın karma karışık ve çoğu zaman ne istediğini, ne yapacağını bilmiyor musun? Bu durumdan çıkmak için ne yapman gerekiyor? Cevap tahmin ettiğinden basit. Yazmak. Düzenli olarak yazmaya başladığın anda bambaşka birine dönüşeceksin. Peki ne yazacaksın? Bir çeşit basit bir günlük. Bu öyle şuraya gittim, buraya gittim şeklinde bir günlük değil ama duygularını, düşüncelerini ele alan bir günlük. Her gün değil ama belli aralıklarla yazdığın yazılardan oluşacak bu günlük. Bu yazdıkların sayesinde düşüncelerini çekip çevirebileceksin ve kendini daha yakından tanıyabileceksin. Dahası kendini ifade etme yeteneğin çok fazla artacak. Hatta yazmayı daha ileriye götürmek istiyorsan başka bir dilde yazmalısın. Yeni bir dilde yazmak veya konuşmak hem dili öğrenmenin hem de farklı yollardan düşünmen için enfes bir yol. Peki yeni bir dil öğrenme serüveninde sana harika bir katkı sunabilecek şey ne dersen cevap Lingoda. Lingoda yeni bir dil öğrenmek istediğinde sana en uygun yolları sunan harika bir online dil okulu. Benim için İngilizce konuşmak her zaman işin daha zor tarafı oldu ve Lingoda bu konuda epey işime yarıyor, kendimi geliştirebiliyorum. Ana dil seviyesinde uzman olan öğretmenlerle canlı bir şekilde konuşabiliyorum. Lingoda'da özel veya grup derslerine katılabileceğin Flex seçeneğinde şu sıralar seçtiğim pakete göre kırk beş ek ücretsiz özel derse varan bir kampanya var. Üstelik bununla birlikte ilk üç aya özel yüzde on indirim için Hakan iki bin yirmi beş kodunu kullanabilirsin.